Paşayı istiyoruz.
Hulusi Akar Paşa'yı istiyoruz.
Paşayı istiyoruz.
Paşayı almaya geldik. Burada çatışmaya gelmedik.
Silah var mı silah?
Biz çatışmaya gelmedik.
Ses bombası atıyorlar, ses bombası.
Hepsi darbeci değil. Onlar da bizim abimiz. Yapmayın. Hainler nerede? Onlar bizim abimiz. Hepsi darbeci değil. Kapılardan falan. Başkanım.
Dur dur. Yazık günah, yağmalamasın. Bir saniye, aç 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 kapıyı. Aç kapıyı, bu namussuzları görelim. Şu anda komutanın odasına girdik. Komutanın odasını bastık. Evet. Komutanın odasını bastık şu anda. Elhamdülillah esir alındı hepsi. Elhamdülillah. Esir alındı hepsi.